Kağıttan robot yapıyoruz. Bu robotların fiziksel zekasını kullanarak tehlikeli maddeleri belirliyoruz.
Manyetik alanı origami sanatıyla birleştirildi, silikon reçinelerle desteklendi. Kimyasal ajanları ya da pestisitleri belirleme görevi ona verildi.
Bu ufak robotları ışık varlığında katlamasını kontrol ederek özellikle işte pestisitlerin belirlenmesinde kullandığımızı gösterdik. Domatesin üzerinden gidiyor robotumuz, örneği topluyor. Örneği topladığı yerde kendisi orada sıcak nokta dediğimiz özellikle tespitte çok büyük avantajlar sağlayan kısımlar yapıyorlar.
Tırtıl, fil, ahtapot. Doğadan ilham alınıyor, kağıttan robot yapılıyor. Sağlıktan savunmaya birçok alanda kullanılması hedefleniyor.
Herhangi bir sert parçaları yok, elektriksel devreleri yok. Herhangi bir şekilde siz dışarıdan bir kabloyla beraber bağlayıp uzaktan kumandayla bir şey yapmanıza ihtiyaçları yok. Bu fiziksel zekada biz bunlara akıllılık olarak verip bunları bir şekilde eğitiyoruz.
Profesör Doktor Gökhan Demirel, ışık, manyetik alan ya da pH'la dışarıdan kontrol sağladıkları robotların nasıl yapıldığını anlattı.
Bu silikon reçinelerle biz buradaki manyetik parçacıkları bir araya getiriyoruz. Bir araya getirdikten sonra bir aktif film oluşturuyoruz. Bu ayaklar esasında bir manyetik alan kullanırsak, şurada ufak bir mıknatıs alırsak, buradaki manyetik alan hareketleriyle beraber istediğiniz gibi hareketlerimi kontrol etme şansına sahipsiniz.
Peki gıda güvenliğini sağlamada destek güç olacak kağıt robotlar nasıl çalışıyor?
Kağıdın üst tarafında polimerik malzemelerimiz var. Özellikle sulardaki ağır metallerin belirlenmesi. Robotlarımız gitsinler istedikleri yere, gittikleri bölgeden örnek toplasınlar. Buradaki rengin yoğunluğu ise bize o içerideki maddenin bize derişimi hakkında bilgi veriyor.